Kontrol etmeyin, tevekkül edin. Evham etmeyin, dua edin. Her evhamı dua etmeniz için gönderilmiş ön sezi bilin. Endişe etmeyin. Endişe geldiği anda salavat çekin. İnsanları takmayın. Sadece onları Allah'a hesap vereceğiniz yönüyle değerlendirin. Hakkım var mı? Hakkına girdim mi? Her sözü duymayın. Kolay alınmayın. Herkes kendi sözünün hesabını kendi verir deyin geçin. Huzur bulun, rahat edin, rahat edin. Unutma ki kalbi beraberliğe yürüyebilmek için fikri beraberliğin de olması lazım. Fikrinin uymadığı insanla zikrinde uymaz. Zikrinin uymadığı insanla bir süre sonra kalbinde uymaz. Evlilik dünya ahiret beraber olmak demektir. Fikir damla gibidir. Fikrin bir, zikrin bir eşini bulursan onunla derya olursun. Fikrin başka, zikrin başkaysa o damlada boğulursun. O damlada boğulursun.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.
Birbirinize hayırlı iz olun. Birbirinize güzel söz olun. Birbirinize hakiki göz olun. Birbirinize samimi öz olun. Ama birbirinizi ateşe götüren köz olmayın. Ateşe götüren köz olmayın.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan. Nasip Der Susarsın kitabı.
Hayattan anladığım şu ki her şey geçer. Ün, şöhret, şaşa, övgü, ilgi. Bir tek kalıcı olan Allah için yüreklerde yeşeren sevgi. İnsanın Allah için seven gönül dostları olmalı. Hak için yanında duran, sevgisinin mihengine adaleti koyan, tartıda hassas, sevgide ağır. Öyle sevmeli ki kötülüklere kulağı sağır. İşte bu dostların dilinde zikrullah, kalbinde şükrullah, aklında fikrullah vardır. İşte önemli olan böyle dostlarla hayat kurmaktır. Böyle dostlarla hayat kurmaktır.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.
Bir cebelleşme, bir kavga, ne alıp veremediğimiz var bu dünyayla. Bir vakit gölgelenip gideceğimiz yer değil miydi oysa? Lakin insanoğlu şu gönlünü hırsla nasıl dünyaya bağladıysa, görmüyor hakikati nefsinin ucunda. Kötülük Kabil'den, iyilik Habil'den, her şeyin oluşu imtihana bir neden. Mekke'ye atılan çizgiden, her iyilik, her güzellik bir Habil oluşa neden. Senin de Habil gibi iyilik tohumları yüreğinde yeşersin. Hadi bu gece imanınla ruhun güzelliğe hicret etsin.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.
Eğer gerçekten güçlü olmak istiyorsan Allah'a güvenmeyi ve ona sığınmayı öğrenmelisin. Tevekkülü tam olmayanın gücü olamaz, bilmelisin. Diyorlar ki kendine güven, kendine güven. Sorarım ey insanoğlu, kendin kim? Gözün seyirse durduramazsın, kulağın çınlasa susturamazsın, göz kapakların oynamasa açamazsın, dilin kıpırdamazsa konuşamazsın. Uzar uzar gider böyle, en basit örnekleri verdim biline. Acziyetini kabul et insanoğlu, özüne dön. Rabbin güç verirse güçlüsün, güçlü olmak için Rabbine dön, Rabbine dön.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.
Dert gider, devran gider, dünya gider, alem gider, baht gider, taht gider, şan gider, şöhret gider, hayat gider, yaşam biter. Emin olun ahirete bir amelleriniz, bir de ah gider, ah gider. Elbette ki her şey her zaman güzel olmayacak. Sen olduğun yeri bakışınla güzelleştirmelisin. Mutlu olmak istiyorsan olumsuzlukları fazla görmemelisin. Düzeltmeye gücün yeterse düzeltmeli, düzeltemiyorsan sabır ve dua ile Allah'tan yardım istemelisin. Hiçbir zaman doğru insanı bulmayı beklemeyin. Siz doğru insan olun yeter. Kabirde doğru insanı buldun mu diye sormayacaklar. Tek başına öleceksin, tek başına gömüleceksin. Doğrunla da yanlışınla da ahirete tek başına yürüyeceksin. Elhamdülillah ne güzel kelamdır okuyun. Hayra dokunun.
Video yapım Şuara T V. Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.